Rüyada dua etmek ne anlama gelir? Rüyada dua etmek olumlu ve güzel rüyalar arasındadır. Allah katında değerli bir insan olduğunuza, sıkıntı ve belalardan uzak kalmaya, güzel işlerle uğraşmaya, topluma faydalı işler yapmaya delalet eder. Rüyada dua etmek, çevrenizdeki insanlarla ilişkilerinizin iyi olacağına, Allah'a hakiki manada kul olmak için adımlar atmaya, güzel işler yapmaya delalet eder. Rüyada dua etmek, hayra, rızka, bolluğa, berekete, insanlarla iyi geçime, Allah'la irtibatınızın iyi olacağına delalet eder. Rüyada dua okumak ise hayırlı olayların yaşanmasına, belalardan, sıkıntılardan, problemlerden kurtulmaya, çevrenizde sevilen bir insan olacağınıza delalet eder. Rüyada dua derken ağlamak ise gerçek hayatınızda çok sevineceğinize, güzel haberler almaya delalet eder. Rüyada dua etmenin kişinin tövbekar olmaya çok istekli olacağına, Allah'ın rızasını kazanmak için gayret etmeye delalet eder. Rüyada erkeğin dua ettiğini görmek ise Allah katında değerli bir insan olacağınıza delalet eder. Rüyada kadının dua ettiğini görmek ise sıkıntıların üstesinden gelmeye, adımlarınızı sağlam atmaya delalet eder. Rüyada sevinç içerisinde dua etmek ise sevineceğiniz güzel işler yaşamaya delalet eder. Rüyada başkasının dua ettiğini görmek ise rüya gören kişinin kendisini toparlaması gerektiğine, adımlarınızı sağlam atmaya delalet eder. Rüyada dualarınızın kabul olduğunu görmeniz ise yakın zamanda güzel ev ve araba sahibi olmaya, isteklerinizin kabul olmasına delalet eder. Rüyada cemaatle dua etmek ise rüya gören kişinin çok sakin bir kişi olacağına, dualarınızın kabul olacağına, insanlarla iyi geçim yapmaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.